Ben bunu var ya pataklarım ha.
Kim? Beni mi? Lan beni mi?
Bir şey diyeceğim. Umut sus bir bak. Umut senin belanı sikeceğim Umut.
Tamam ee.
Ya kardeşim çık git kız şuradan. Üf, sinirimi
Asena siz
Bir dakika
bozdun sen.
Umut'la ne oluyorsunuz Asena?
bir dakika bir de bir de bir de bir şey söyleyeceğim. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Sevgili.
Sen, sen günde kaç kilo dumbbell
Sevgili mi bu ikisi?
Kocam,
kaldırıyorsun? Sen günde kaç kilo
Hmm.
sevgilim ne yapacağım?
dumbbell kaldırıyorsun?
Bir dakika Mehtap, senle ben de sevgili olur musun?
Hocam.
Bunlar iki kişi çok güçlü oldular aşkım. Asena sen bu çocuğu seviyor musun sevmiyor musun?
Bu çocuk.
Sen de bir öyle bir böyle hareketler yapma. Çocuğun geleceği var da.
Seviyorum ne yapacağım?
Seviyor musun?
Seviyorum ne yapacağım?
Tamam abi ben de sıra. Ee, Asena bu sana yapılan bir şakaydı öncelikle. Ee, kusura bakma. Umut abi ayarladı şakayı. Umut Umut ayarladı. Ben de kıramadım. Seninle evlenmek istiyor Umut. Burada sana böyle bir şaka yaptık. Asenacığım çok özür diliyorum. Gecenizi mahvettim. İnşallah bir ömür boyu tek yastıkta kocarsınız bu orospu çocuğuyla, bu anasını siktimin oğluyla inşallah bütün bir ömür beraber gülersiniz. Aynı yastıkta uyursunuz.